Arkadaşlar hepinize merhaba, ben Veldas. Bugünkü konumuz ileride kalkacağını düşündüğüm ve kimsenin konuşmadığı bir sticker koleksiyonundan bahsedeceğiz. Ama bundan önce, videoya başlamadan önce size teşekkür etmek istiyorum. Çünkü bu kadar kısa bir sürede bu kadar like ve yorum beklemiyordum. Ondan dolayı hepinize şimdiden teşekkür ederim. Videoya başlamadan önce ikinci kez söylüyorum ama Discord sunucumu tanıtmak istiyorum size. Kesinlikle kendi Discord sunucum ve özelden ya da yorum olarak soru sormak isteyen arkadaşlarımı Discord kanalıma bekliyorum. Burada bir topluluk oluşturmaya çalışıyorum. CS topluluğu. Destek olmak isterseniz ya da soru sormak isterseniz Discord kanalımı açıklama linkinde bulabilirsiniz. Şimdi konumuza gelelim. Biliyorsunuz CS'ye bir güncelleme geldi. Yani güncelleme denmez aslında ama çünkü atölye güncellemesi oldu. Bilmeyeniniz varsa tekrardan çok kısa bir özet geçeceğim. Çünkü yine bir konuyla bir bağlantımız var bu güncelleme. Biliyorsunuz önceden herhangi bir silah çıkartma ya da charm yaparsanız size yüzdelik bir Steam bakiye atıyordu. Yüzdelik dediğim şu şekilde. Örnek veriyorum, siz bir X skin'i çıkardınız. Örnek veriyorum, Dragon Lore diyebiliriz. Dragon Lore'u siz çıkardınız ve Steam bunu Gabe'ın yani kabul etti ve pazara yükledi. Her satıştan belli aralıklarla komisyon alıyordunuz. Belli aralıklarla komisyon aldığımız dediğimiz şey şu. Örnek veriyorum, her ay sonu işte kaç milyon zloty, dolar özür dilerim satışınız olmuş. 2 milyon dolar. Gabe'in size bunun %1, 2, 3 artık anlaşması neyse belli bir kısmını size veriyordu. Bu kadar ayrıntı bilmiyorum yüzdesel anlamda çünkü bu benim konum değil. Sadece bildiğim bilgileri size aktarıyorum. Artık yeni güncelleme ile birlikte bu kalktı ve herhangi bir silah çıkartma ya da charm çıkarırsanız belli meblağda bir para alacaksınız. Önceden bu böyle değildi dediğim gibi. Bu bizi neden ilgilendiriyor? İlgilendirmesinin sebebi şu. Burada yazan eğer okursanız diyor ki bundan sonra ben diyor yeni bir silah, yeni bir çıkartma, yeni bir tılsım. Tılsım dediği charm bu arada. Bunu İngilizceden Türkçe'ye çevirdim hepimiz anlayalım diye. Ondan dolayı çıkaracağım diyor. Ve silah çıkarana 35 bin dolar, çıkartma çıkarana 6 bin dolar, charm çıkarana 6 bin dolar para vereceğim diyor. Ve istediği kostümler, skinler diyeyim en azından, arabesk sanat, casus teknoloji, otomobil ve meyve ve sebze istiyor. Bu da demek oluyor ki bunlardan birilerini eğer yaparsanız oyuna eklenecek demek. Ya tabii kullanıcıların, topluluğun, Gabe'ın beğenmesi lazım. Ama işin elinde sonunda böyle bir skin yaparsanız oyununa çıkacak. Bu da demek oluyor ki buraya silah, çıkartma ve tılsım gelecek demek oluyor. Ve bu nereye gelecek? Burada eğer okursanız kesinlikle kasaya gelmiyor. Yani anahtarla bir şekilde açabileceğiniz bir yere gelmiyor. Operasyona geliyor. Yani bu da demek oluyor ki kesinlikle bir adet çıkartma, özür dilerim, bir adet çıkartma, bir adet silah, bir adet tılsım yani charm %100 kalkıyor demek. Bu da demek oluyor ki biliyorsunuz ki doktor bomba süsleri, sosisli topluluk süsleri, train, ateş kasası, 2025 topluluk ve bebek surat 2 çıkartmaları yeni gelen güncelleme ile geldi. Ve bundan kaynaklı önceki kalan skinlerle kostümlerden önce kalkma olasılığı yok. Ya bunun garantisini verebilirim. Çünkü yıllardır aynı şeyi yapıyor. Yani sonradan gelen önce kalkmıyor. Bundan kaynaklı olarak önümüze kalkacak şeyler sosisli süsler, küçük silah süsleri, spor saha, Overpass 2024 ve doğal tasarım çıkartmaları. Şimdi biz ne demiştik? Zaten bir çıkartma kesin eklenecek. Bir tane çıkartma kesin eklenecekse burada gözünüzde bakın hangi çıkartmamız var? Doğal tasarım çıkartmaları. Yani bu da demek oluyor ki Gabe'un bu doğal tasarım çıkartmalarını %90 oranla kaldıracak demek oluyor. Tabii ki bu Gabe'un ne yaptığı belli olmaz ama istatistiksel konuşacağım size az sonra ve göreceksiniz. Ondan kaynaklı benim kendi düşüncem olarak %90 doğal tasarım çıkartmaları kalkacak. Zaten ben bunu az sonra size yaptığım alışlardan 4-5 ay önce kalkacağını düşündüğüm için satın alımlarımı göstereceğim az sonra. Ama şimdi bildiğiniz üzere burada Gabe'un atölye güncellemesinde açık ve net diyor ki çıkartma kaldıracağım. Şimdi eskiyi mi kaldırır yoksa yeni mi kaldırır? Tabii ki eskiyi kaldıracak. Bundan kaynaklı olarak ben şu şekilde bir size şemayla geliyorum. Şimdi gördüğün hemen şuradan arkadan da elementerimizi açalım. Şimdi gördüğünüz üzere burada High Heat, Bolt Charge ve Winding Scrolls var. Ekrandaki tabloda 10 Kasım itibariyle Element Craft uygulama verilerini görüyorsunuz. Toplamda 2 milyona yakın uygulamadan bahsediyoruz. Toplamı bunun gördüğünüz üzere 2 milyon. Yani veri hacmi küçük değil. Oldukça yüksek. Yani ciddi anlamda bir bu stickerla ilgili bir silahlara yatırım derken bu arada silah upload edilen, yani sticker'ı herhangi bir silaha yapıştırılan stickerların analizi tablosu. İlk olarak kağıt tarafına bakalım. Paper. Burada High Heat 203.000 uygulama ile birinci sırada. Onu Bolt Charge ve Winding Scrolls takip ediyor. Ama aradaki fark önemli. High Heat en yakın rakibinden yaklaşık %17 daha fazla kullanılmış. Bu da şunu gösteriyor. Kağıt grubunda merkez efekt açık ara High Heat.
Glitter ve Holo tarafında toplam hacim 375 bin civarında. Foil tarafı 144 bin. Lenticular tarafı toplam hacim 144 bin. 22 bin. Şurası, özür dilerim, 144 bin. Lenticular tarafı ise 22 bin seviyesinde kalıyor. Yani pazarın ana ağırlığı net şekilde kağıt grubunda dönüyor. Özetle tablo bize şunu söylüyor. Uygulamaların büyük kısmı kağıtta yoğunlaşıyor. Ve tam merkezi de ne arkadaşlar? High heat. Abi bu ne demek oluyor? Yani bu demek oluyor ki bu doğal tasarım çıkartmalarında en çok yapıştırılan bunların arasında bu. Yüksek ısı. Yani bu da demek oluyor ki en çok yapıştırılan, en çok satılan, en çok giden bu. Yani bu da demek oluyor ki eğer bu sticker craft'ı kalkarsa en hızlı elindeki stok hangisi azalacak? Tabii ki yüksek ısı. Ondan sonra ne azalacak? Bolt Charge, ondan sonra Winding Scrolls, ondan sonra Bolt Strike olarak gidiyor. Ben bunu neden açıklıyorum? Bu da demek oluyor ki piyasa analizine göre en hızlı artacak yüksek hızı, Bolt Charge, Winding Scrolls. Bu arada bu datayı herhangi bir şekilde bulabilirsiniz. Çok az araştırmaya bakıyor. Bunu ben kesinlikle çıkarmadım. Ama çok az araştırmayla bu dataları bulabilirsiniz. CS Float üzerinden de database'den hemen göstereyim size. Buradan her türlü her şeye erişebilirsiniz. Detaylı bir şekilde video istiyorsanız kesinlikle atarım. Şimdi ben bunu niye anlatıyorum abi? Sen hayırdır bize bunu niye anlatıyorsun diye soruyorsunuzdur. Çünkü çok uzattım. Şimdi konumuz şu. Şimdi burada gördüğünüz üzere Unboxing Raw dediği yüzde Element Craft Sticker Collection, onu söylemeyi unuttum. Yani bu bizim koleksiyonumuza bakıyoruz. %130 kar ediyorsun diyor. Yani her iki kasadan birinde kar ediyorsun diyor. Profit oranı %20 diyor. Ama Unboxing Raw'su diyor her iki kasadan bir ortalama kar ediyorsun diyor. Bu ne demek? Şimdi burada ortalama fiyatları gözüküyor ama bu csroi.com CSGO Float'u almıyor. Buff 163'ü kullandığı için ben burayı çok göstermeyeceğim. Sadece anlayın diye gösteriyorum. Neyi anlayın diye. Şimdi tek tek burada CS Float'ta aratmak yerine size burada göstereceğim ki fiyat analizini anlayın. Şimdi gördüğünüz üzere başta ne konuştuk biz? High Heat konuştuk değil mi? High Heat, sorry. Konuştuk değil mi abi? Kaç lira? 47 lira 66 kuruş. İkinci olarak Bolt Charge. Üçüncü olarak Winding Scrolls. Bakın kaç lira? 23 lira, 15 lira, 47 lira. Şimdi abi geliyorum High Heat'e.
Buraya yazıyorum. Hay aratıyorum. Bu CSGO Float'un detaylı videosunu daha önce çektim. İzlemeyen arkadaşlarımız varsa kesin eski videoları izleyebilir. Buradan Lowest Price'e geliyorum. Buradan zaten sticker olduğu için daha fazla bir şey yapmama gerek yok. Bu tarafta en ucuza basıyorum. 21 saat önce koymuş. Eklenti videosu kesinlikle gelecek. Çok fazla arkadaşımız soruyor bunları nasıl görüyorsun diye. Hepsini tek tek çekeceğim zamanla. Şu an önümüzde bir güncelleme var. Ondan dolayı güncellemeye yetişmeye çalışıyorum. Bu şekilde. Buradan geliyorum. All yapıyorum. Ve fiyat analizine bakıyoruz. Şimdi bu item 2000 ne zaman çıkmış? 24'ün Ocak ayında, Oktober'ında çıkmış. Kaç liradan? 40 liradan. Bir yükseliş olmuş burada. Çünkü biliyorsunuz yani çok tutuldu bu sticker. Ondan dolayı çok tutulduğu için yükseldi. Ve bundan dolayı bir fiyatı bir artışa yükseldi ama gördüğünüz üzere şu an bir artış yok. Bunun nedeni de şu: arz talep meselesi. Bir itemden ne kadar çok varsa o kadar çok fiyatı düşer. Bir itemden ne kadar az varsa o itemin fiyatı yükselir. Şimdi ben bunu niye anlatıyorum abi? Şimdi gördüğünüz üzere toplam bu sticker bizim hayatımızda neredeyse bir yıldır var. Yani galeri kasası ile beraber geldi ve galeri kasası kalkalı toplam 3 ay oldu, 4 ay oldu ve bu onunla beraber geldiği halde kalkmadı. Yani bu da demek oluyor ki milletin elinde hayvan gibi çok fazla bir supply var. Bundan kaynaklı olarak insanlar ne kadar bu sticker'ı yapıştırsa bile bu fiyatı stabil kalıyor. Bunu önceki videomda anlatmıştım zaten. Bundan kaynaklı olarak bu sticker'ın fiyatı gitgide düşüyor. Bakın 58 liradan şu an yavaş yavaş düştü, düştü. 39-40 liraya. Neden düştü? Düşmesinin sebebi şu. Şimdi arkadaşlar dediğim gibi arz talep meselesi. Bir itemden elinizde 10.000 tane mi varsa değerli olur, 10 tane varsa mı değerli olur? Şimdi bu item herkes ilk başta anlattığım gibi operasyonla geldiği için bu koleksiyon ilk operasyona gelen doğal tasarım çıkartmaları içinde kalanlardan sadece birkaç tanesi. Bundan kaynaklı olarak millet fiyatının yükseleceğini düşündü. Çünkü kalkacağını düşündü. Ama Gabe'ın operasyonu kaldırmayıp içindekileri değiştirdiği için fiyatı bir anda çöküş yaşadı. Çöküş yaşamasının da sebebi şu. Millet kalkacağını düşündü ve kalkmayınca arz talep meselesi dediğim gibi 10 kere söyledim ama yine söylüyorum çünkü önemli bir konu. İnsanların elinde 10.000 tane varsa hiçbir boka yaramaz bu. Fiyatı stabil kalır. Bundan kaynaklı olarak fiyatı stabil kaldı. Sonra bu datalar ortaya çıktı. Bunu birkaç insan yapıyor. Yani istesem ben de yaparım ama biraz teferruatlı. İlerleyen zamanlarda bunu da anlatabilirim size kesinlikle nasıl yapıldığını. Burada yazıyor ki November 10. Yani November'ın 10'undan itibaren, yani Kasım oluyor. Kasım'ın 10'undan itibaren analiz. Yani toplam bir ay önceki analiz bu. Son bir ayı daha çıkarmamışlar. Ondan dolayı sizin ekranınıza koyamıyorum. Ya bu da demek oluyor ki geçen ay abicim, geçen aya kadar, ayın 10'una kadar toplam 2 milyon paper sticker yapıştırılmış. Tamam mı?
2 milyonun içinde birincisi High Heat. Bu da ikinciye nazaran %17'lik bir artış oranına sahip. Yani %17 dediğimiz az bir rakam değil. Yani %17 daha fazla yapıştırılmış bu ikincisine nazaran. Birincisine nazaran söylemiyorum bile yani. Ondan kaynaklı olarak ne oluyor? Şimdi bu çok fazla bir sticker demek. Çok fazla bir silah sticker'ı yapıştırılmış demek. Yani bu popülerleşmiş, tutulmuş demek. Yani bu da demek oluyor ki eğer bu kalkarsa ve bunun kalktığı zaman yeni güncellemeye neden? Çünkü gördüğünüz üzere burada Gaben açıklamış. Demiş ki ben kardeşim çıkartma getireceğim. Biz ne konuştuk az önce? Zaten önceden kalan tek bir çıkartma koleksiyonumuz var. Yani bu da demek oluyor ki Gaben bunu %90 ihtimalle kaldıracak. Ben bunu düşünüp daha önceden yatırım yapmaya başladım. Özellikle de High Heat'e. Şimdi size şöyle göstereceğim. Buradan 100 yapıyorum. Buradan trade geçmişlerime geliyorum. Sizi çok sıkmadan hemen göstereceğim. Bakın zaten ben o koleksiyonla ilgili satışlarımı, pardon alışlarımı yapmışım. Bakın ayın kaçında almışım? 158 gün önce almışım. Bakın 6.82 TL'de almışım. Biraz fazla fiyattan almışım ama alışımı yapmışım. Şimdi bakın Rainbow'umu almışım. Bakın 35 liradan almışım. Kaç gün önce? 159 gün önce. Şu an fiyatı 68 lira. Gibi gibi. Bakın bu da onun içinde gördüğünüz üzere. Yani ben bunları niye anlatıyorum? Yani bu da demek oluyor ki eğer siz bu alışı şu an ya da ilerleyen zamanlarda demeyeyim, çünkü ne zaman güncelleme geleceği belli değil ama eğer Gabe'ın böyle bir atölye güncellemesi getirdiyse gelecektir demek. Alışı atmışım. Gördüğünüz üzere son özellikle 2 gündür bir yükseliş var. Yükselişin sebebi de benim anlattığım şekilde insanların düşünmesi ya da alış yapma gereği duymaları. Yani bir arz talep meselesi. Şimdi size High Heat'i de göstereceğim. Hatta şöyle CS envanterinden aratabilirsek kaliteden en yeni demeyeyim de alfabetik diyelim. Hatta alfabetik değil. Buradan bakabilirsek. Burada değil. Burada var mı? Bakalım. Yani gördüğünüz üzere bunların hepsi craft sticker'ı. Yani Craft Elements'in sticker'ları. Ben bunları zamanında topladım. Bunları toplamamın sebebini de az önce açıkladım. Daha erken geleceğini düşünüyordum. Ama ben zaten topladım. Yani ondan dolayı size bunu gösteriyorum. Buy order'la topladım. Kesinlikle hiçbir şekilde alış yapmadım. Ondan kaynaklı size baştan söyleyeyim, gördüğünüz üzere sticker'ları topladım. Sadece bu arada bir hesabım. Çünkü bu neticede bir oyun. Ben de bu oyunu oynuyorum. Herhangi bir şey olursa ban yemektense 3-5 farklı hesaba itemleri bölmek kesinlikle daha mantıklı. Gördüğünüz üzere burada da topladığımı görüyorsunuz. Ben bunları neden topladığımı çok güzel bir şekilde size açıkladığımı düşünüyorum.
Uzun lafın kısası, gelecek güncellemeyle doğal tasarım çıkartmalarının kalkacağını düşünüyorum. %95 ihtimalle. Çünkü Gabe'ın böyle bir şeyi boşu boşuna söylemez. Çıkartma çıkaracağım diye. Ya ben yatırım yaptım. Kesinlikle bir yatırım tavsiyesi değildir. Sizden ricam yatırım yaparken lütfen kendi üzülmeyeceğiniz bir bakiyeyi yatırım yaparak yaparsanız çok sevinirim. Hem siz üzülmezsiniz hem biz üzülmeyiz. İlerleyen videolarda daha güzel videoların geleceğini garanti ederim. Bir like, bir yorum atarsanız çok sevinirim. Gördüğünüz üzere yani 53 gün önce piyasa düşmeden 51 liraya satmışım. Bunları nasıl analiz yapıp yapıyorum? Ya da örnek veriyorum şöyle 71 liradan piyasanın üstünden nasıl bir item sattım? Bunların kesinlikle analiziyle beraber size göstereceğim. Discord kanalıma gelmeyi unutmayın. Herhangi bir sorunuz varsa Discord'dan yazabilirsiniz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için. Hoş kalın, hoşça kalın.